Yak. Yallah. Yallah koçum. Al kanka, orada pistol var. Oğlum ben benden on yaş küçüğüme bile kanka diyorum ya. Al Yiğit. En, en güzel örneği Yiğit. Dog S R S var ya bizim. on iki yaşında lan çocuk. Kanka diyorum sadece. Oğlum bu kim vurdu lan? Ben senden büyüğüm. Senden önce doğdum. <laughs> Abi de. <laughs> Helal lan sana, benden önce doğmuşsun. Nasıl doğdun lan benden önce? <laughs> Of, ne güzel vurdum lan öyle. Gereksiz güzel vurdum yani. Selamünaleyküm, editlediğim video güzel olmuş, eline sağlık, eyvallah canım. Beğendiğine sevindim. Beğenin diye yaptım abi. İnşallah yarın bir gün yine yaparız öyle bir şeyler. Denk gelir inşallah maşallah. Yani Best iki bulamadık ya. Sorunu. Demin ben orada değil miydim? Teşkilatta. Bugün yıllar sonra ilk defa Starbucks'tan kahve içtim lan. Bütün yorumları beğeniyorum. Çünkü ben beğenmiyorum kanka. Benim YouTube'da editör beğeniyor hepsini. Hepsini tek tek <laughs> nasıl beğeneceğim? Ama bak bunu sakın YouTube'dakilere söylemeyin, on- onlar bilmiyor. Bunları bunları sakın sö- söylemeyin abi. YouTube'daki tayfa bilmiyor. Hepsine ben <laughs> like atıyorum sanıyorlar tek tek. Aman diyeyim bak, aramızda kalsın.
Buradan şey oynayalım ya, şu tarafa doğru oynayalım. Üzdün mü? Yok kankam, üzmedim, üzüldüm. Sorun yok. Bu, bu bizim küçük bir sırrımız abi. Peki bu oyunu winlersem bu oyunu YouTube'a atmam yok mu? <laughs> Aa dur lan, sekiz x'im var. Ananı avradını. Ya keşke o quickscope headshot gitseydi de hiç uğraşmasaydık abi. Kardeşim nesin sen, müneccim falan mısın yoksa şeyi mi yedin? Hala oradaymış ya. İnsan pozisyon değiştirir. Öl artık be evlat be, öl artık. Ne olur öl artık. sekizinci mermiyi yedim be evlat. Mesut komiser. Hüsnü. Hüsnü müydü o ölmeyen? Ölüyormuş abi çocuk. beşe de attırıp bırakacaktım zaten. Hazır bırakırken iki tane sıkayım dedim kafasına. D M yaptım çocuğa. Ha şimdi bak biri daha geldi. Bu da campliyor şimdi değil mi bir yerde? Biri yüz level yapmışsın da sen yüz level olamamışsın. Hadi eyvallah. O ne orada? Sniper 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 değil miydi ya? Yelek bir de işte kanka yelek yok ki yani oyunda. Aa, adam gelmiş lan. Ne haber? Ne lan sana ne güzel kaçıyorsun öyle. Tıpık.
Bir bizim seviyemiz bir yelek. Sprey neden kaçtı? Sprey kaçmadı aslında da sprey yanlış yere spreyledim. Kaçtı gibi gözüktü ama spreyi kaçırmadım. Kaçan şey isabetti. Bunu vurmak zor olacak ya. Arkası tentli, mermi geçmiyor bunda. O ne oğlum, orada çukur mu? O ne arkasında öyle ya? O ne oğlum, Fortnite mı herif oraya şey çukur yaptı lan. Aa, orada çukur mu var? Gerçi öyle çukur. Ne? Oğlum bu çocuk ölmüyor ya. Ben buna drive ile gideceğim. Bir vurdu var ya çocuk. Bir tane mermi attı bana. Beni şu hale getirmek için bir tane mermi attı sadece. Seviye bir ya abi. M yirmi dörttü gerçi. M yirmi dört vurmuş da. Seviye bir West çok leş.
Değiştireceğim ya burada. Seviye iki çıkartabilir miyim bilmiyorum ama. Gerçi okulu lootladık, adam vardı okulu bıraktığımda. Bir West'e devam abi. Bir West zaten kağıt ki yani hiç güvenmeye güvenilmez imkanı yok. Aleykümselam bak, hoş geldin. Ranked, Ranked yok gibi ya. Bilmiyorum. Dönerse döner ama bayağıdır döndüremedik. Ah be, tutabilsem şunu var ya. Gerçi bastı gitti ki. Ya orada duracaksa sıkıntı büyük abi. Bak bir de yani bir hit neler yapıyor abi West bire. S L R headshot'ından bir çıkayım da şu an headshot'a tek yiyorum S L R'dan. Geri mi oynadı o? Aa, backstep yedi sanırım.
on numara beş yıldız abone ettim. Moderatörlerim var, abone değil de timeout atıyorlar durduk yere. Kanka moderatörlerim atmadı. Sana ben attım. Yaşında abilik tasladığın için millete. Böyle bir saçmalık yok abi. on dakika attım ayrıca. Chat'i gereksiz yere gerdiğin için. Beni gereksiz yere ge- geriyorsun. Hmm. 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 Kolay gelsin Yağız. Hoş geldin canım. Kolay gelmiyor be kanka solo. Unutmuşuz soloyu. Çık be oğlum. Bir de diğer taraftan dolanalım. Ah be. Gel Mustafa'm. Çağrı abi hoş geldin. Adamlar. Ya bu bunda atılmaz bu fight ya. Aynen bundan bahsediyorum tam olarak. Neydi attı da ya. Üf. Yok abi öyle bir böyle bir fight yok yani. Gün olunca burayı salalım. Orada çocuk daha avantajlı bir yerde. O- onun kayası daha böyle aşağı doğru. Ben yukarıda kalıyorum. Direkt a, böyle görüyor her yerimi. Alnımı görüyor direkt. Ben geçemiyorum buradan. Tam mı geçiyorduk burada ha? Ya Allah'ını seversen şu vesti bir değiştirelim. Tamam. Tamam oldu şimdi. Ha ben bugün niye şey oynamadım hatırladım ya. Erangel oynamak istemediğimi. Yağmurlu hava yüzünden. Abi bugün sadece yağmurlu hava geliyor ya. Sadece.
Hop. Vur kaç hadi bakayım. O oradan ayrılmıyor. Benim benim gitmek istediğim yer şurası ya, şu. Markım var ya, orası güzel baya. Takılırız oyun sonuna kadar orada. Gerçi dolu mu boş mu bilmiyorum da kapalıyorum ya yolu. Hop parkımızı da ettik. Kanka sen ciddi olamazsın ya. Prefire attı bir de vurdu ya bir de üstüne. Helal lan. Prefire kar doksan sekiz vuruşlar abi. Kö ben hiç göremiyorum ki çocuğu. Yine başladık. Ee, airdrop nereye attıysa gidip alalım ya. Şu karşı eve de gidebiliriz. Kendimi eve kapatmak istemiyorum. Bekle şuradan bir çıkış yapalım. Attığını vuruyor bilmiyorum yani aslında açıktan sıkıyor ya. Ben hani kapalı alandayım. Herkes yine bana oynuyor. O çocuk açıktan ateş ediyor. Kimse ona ateş etmiyor. Çok garip yani. Vest de yok sanırım. Ha mesela misal bu çocuk. Ay vurdum da bir canı kaldı. Aa, agresif açılmak istemiyorum ya. West'im çok kötü durumda. Aksine bir tane West bulmak istiyorum da bir yerden airdrop bulamadım. Yakın geçmedi yani.
Bu evi bırakalım da şu öndeki kulübeye bakalım bir. Belki şansım oradan çıkar. Ha güzel lan. Ha, seviye bir vest iki tane var. Tamam işte ya. Ya hiç olmamasından iyidir. Yine kötü de. O ne oğlum, nereye gitti o? Nasıl olduysa yine hedef ben oldum. İyi oldu ama. Yok şu anda ben değilim hedef. Aha aha. Ne? İlk mermi nereye gitti lan? Ah be. Güzel abi, aradığım şey geliyor. Silahına hiç geçmeyebiliriz ya. Eğer Groza değilse geçmeyeceğim ya da M K. Eğer, acele ettim sanki biraz. Neyse, bir önemi yok. Motor. <coughs> Allah. Allah. Oğlum var ya. Kapatamadım mikrofonu.
Hep beraber hep beraber chat. Bu ne ya? Ne oluyor oğlum? Gökhan'cım ne oldu? Alo Gökhan. Gökhan Bey. Gökhan Bey ne oldu? Alo. Gökhan abinin oradan oynayalım biz. Peki abicim. Sen ateş edeceksin de kanka. Üçüncüyü sıkıyorum ben. Allah o çocuk pushladı mı emin değilim ya. Yok çıkmam. Çıkmış o çocuk. E, buralarda takılacağız. Edge'de oynayalım. Arkalanma riskimiz az olsun. Alalım birimizi sonra. Çimenler niye bu kadar büyük lan? altı. Biraz daha bekleyelim ya. Geç oynayalım bu circle'a. Ha ya gerçi şu ileride fight varmış. Bir ona da bak. Oğlum arkamın boş olduğuna yemin edebilirim lan. Hala görmüyorum kimseyi. Hala görmüyorum. Çocuk ateş etmesine rağmen görmüyorum. Gördüm.
Anla ki be kanka. Oluyormuş öyle şeyler demek. Hayat. Ona nereden attı o bombayı? Oğlum. Ha o ne? O nasıl öldürdü orada onu? Gel lan ona. Aa bak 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 çakala bak sen. Almışın girmiş görünmez mi sanıyorsun lan sen kendini? Vallahi görünmezdi bu arada. Evin ucu safe'te. Bizim oynayacağımız yer şu sağ taraf. Sol tarafta pardon. Ee, evin ucu safe'te de gerçi o evden çıkmak zorundasın be sen. Sanki latte. Öldürsek biz rahatlayacak aslında. Sağdakini de vurabilirim. Sağdaki nasıl? Safe'te mi? Aha. Allah. Dümlü. Çok iyiydi bu arada. Bomba ölmeliydi bence de. Kanka. Uuu. Bir tane headshot attı var ya. Bir dakika karar vermemiz lazım. İlk önce solu vuralım, sonra sol altta oynayalım. Bir tık daha chill. Ben o bomba öldürür diye düşünüyordum lan. Öldürmedi. Arabamız da var burada, güzel. Şuradaki oyunun başında öldürdüğüm çocuktan bir loot alayım. Gerçi ben burada safe'te miyim? Safe'teyim. Burası çok güzel yer. Şu arabayı da çektik mi oraya? Hani öyle. Tam utility bomba falan filan. Lan o kadar bomba aldım ya. Neyse atayım bari çocuğa. Ziyan olmasın. G G. Helal lan.